Herkese iyi günler dostlar. Bugün damdayız. Mahmut yeğenimle kasmaklı uçuracağız. Kasmaklımızı da böyle göstereyim. Kuş resmi var. Kuşçu adamın kuş gibi kasmaklısı olması lazım tabi. Bunun kulakları yok. Kepçe kalmış aynı Mahmut gibi. <laughs>
Yok. Tıraşa girdim ya.
He, tıraşa girdin.
Astım abi, tane kırmızı astım orada bak.
Hani?
Orada.
Yakaladın. Tamam işte şimdi arkadaşlar koronavirüsünden dolayı dışarı çıkmıyoruz.
Mahallenin hepsi kasmaklı uçuyorlar.
He, mahallenin hepsi kasmaklı uçuruyor.
Gördüm.
Onlar uçurtma diyor aslında. Uçurtma uçuruyor. Etrafı size bu şekilde göstereyim kısaca. Bakın arkadaşlar. On binlerce kasmaklı havada var. Kamerada ne kadar net gözüküyor bilmiyorum ama. Aa, şurada bir tane de Adana kuşu gidiyor bakın. Aa, gitti.
Arkadaşlar o videodaki herhalde kuş kalktı.
Bekle.
Videoya çektiniz mi bilmiyorum abi. Oraya konmuştu da kalkmış.
Arkadaşlar biz bir tane video çektik, onu paylaşmadık. Dedik bari kısa bir video çekek öyle paylaşak. Kasmaklı videosunu çekiyor. Yarın da güvercin videosunu atacağım. Ama yine hani uçurtma videosudur. Güvercin uçurma videosuydu. Öyle sohbet muhabbet yani. Yeğenim kasmaklı uçursun. Ondan sonra havada kimin kasmaklısına tıraşa girerse artık. Hadi bakalım. Öyle durmam. Bir yerde sabit dur. Öyle sabit dur. Hadi ipinin sonunu verdir. Arkadaşlar bu şekilde bu ayakkabı ipliği. Diğerini de göstermeli.
Yumurta.
Yumurta ipliği mi o?
Çuval ipi değil.
Çuval ipi mi diyorlar? Çuval ipi. Bu şekilde.
Arkadaşlar şimdi o Fenerbahçeli'yi alayım size.
Yakala lan. O Fenerbahçeli'yi yetiştir hadi. Allah Allah.
Kuyruğumu almaz. Tıraşa kuyruğumu alması vardı.
Şu şekilde kasmaklımızı da gösterelim. Kasmaklı diyor arkadaşlar biz Adana'da buna. Ama genellikle uçurtma diyorlar buna.
Şimdi o kadar yere bırak.
Kello babana koş. Na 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 na. <laughs> Şimdi gel beni çek.
Hala.
Ben uçurayım birazcık da. Tut. Ama sesimi alsın tamam mı? Bu taraftan geç, bu tarafa geç. Bu tarafa geç. Şimdi şurada bir tane kınlatlı var.
He.
Sen orayı çekme ama. Kınlatlı var. Onunla gireceğim.
Girme onunla çünkü Ferhat'ı.
Bunu bak buraya bağlayayım mı?
Bağlamana gerek yok ya.
Niye?
Hiç.
Ya bağlı ya. Ne olur olmaz.
Aa patladı.
Ha patla. Ha.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bekle oraya kal ya.
Patladı, onu aldı. Alayak şimdi abi.
Bekle. Yakalayayım mı lan?
Kasmaklı kırıldı ama arkadaşlar. <laughs> Tut. Video çekme onda. Arkadaşlar bu şekilde kasmaklı kırıldı. Çek çek. Ha bak arkadaşlar kasmaklı kırıldı. <laughs> Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bana bir tane kasmaklı yakala da. Allah Allah. Kelloş. Arkadaşlar kasmaklı bakın nasıl yanlatıyor. Yanlat hele yanlat. O Fenerbahçeli mi yakalamaya çalışıyorsun? Hadi anlat.
Yo ben araya ya ben.
Tamam ya, yanlatır ha. Uçurtma şenliği var arkadaşlar. Gökyüzünde sadece uçurtmalar var. Hadi Mahmut. Arkadaşlar bakın nereye kadar verdi bakın. Bu şekilde göstereyim. Oo, kello. Nasıl dikleştiriyor? Üf. Buraya kadar getirdin hadi. Yanlat. Üf üf üf. Mahmut o kasmaklı yakala ha.
Hangisi?
Ha Fenerbahçe'yi indirdi mi?
Uçmaya gider.
Arkadaşlar bakın ya maşallah her tarafta kasmaklı uçuyor. Her tarafta. Binlerce on binlerce kasmaklı var havada. On binlerce. Burası Gül Bahçesi. Bir de Şakir Paşa tarafı da var. Şakir Paşa bu tarafta. Şakir Paşa da dolu.
Her yerde oluyor.
Bu şekilde de Hürriyet tarafı da bu şekil göstereyim de gözükmez. Bayağı kalabalık yani. Bu şekil arkamda.
Mahallemiz bilir gibi kasmaklısı kaynıyor.
Her tarafta kasmaklı var. Biz de dedik yine.
Kuş yerine kasmaklı.
He, biz dedik yine bu seferlik kasmaklı videosu çekek.
Hadi verdim.
YouTube'a atak. Bir tane yakala, videoyu kapatayım Mahmut. Yakalayabilir mi?
Asarım girsem alırım.
Hangisine gireyim? Burada ters oluyor. Bak şu kızınkile gir. Kızınkile bak. Oraya yetiştirebilir mi? Bizim
Daha hani benim kuyruğumu aldılar. İyi ki ne hatırlattım şimdi.
İpi nasıl çekiyor? Bakın bakın arkadaşlar. Üf üf. Allah Allah Allah. Aslan yeğenim. Üf.
Aha Allah geldi.
Ha. Hadi. Ha takıştı. <laughs> Ha takıştı. Mam çek. Üf. Allah'ını seveyim senin. Düştü mü kasmaklısı? <laughs> Arkadaşlar düşürdü kasmaklıyı şurada. Şuraya düşürdü kasmaklıyı. Helal lan sana. Adam profesyonel ya, baksana nasıl çekiyor ya. Çek hele çek çek.
Bekle.
Bu tarafa yanına dokunlattığı bak nasıl yakalıyor yeğenim.
Allah Allah. Attır ha taklayı. Attır taklacıyı.
Ya.
Üf üf. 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 Allah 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 Allah. Ha. Ha dedi Mahmut.
Abi basma.
Tamam al. İp verdi al. Arkadaşlar bakın. Şu şekilde kınlattığın ipine takıldı. Ha. İp verdi ip verdi kınlattı yakala.
Koparttı ki.
He?
Kopartır ağırdır yani.
Yok lan kopartamaz lan bence.
Küçük küçük ama ya.
Videoyu kapatayım. Yakalarsan kapatmayacağım. Aa. Arkadaşlar bakın siyahın üstüne bıraktı siyahın. Bak siyahın üstünde kasmaklı. Ha? Kasmaklı ta nereye kadar yollamış ha.
Olamaz kaçıyor. Aha küçüğünü alim neyse.
Hani küçük.
Aha.
Videoyu duraklatayım yakalarsan devam edeyim.
Duraklar arkadaşlar duraklar.
Üf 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 üf. Duraklatmaya şey olmadım. Sen böyle yapınca. Üf. Adam king ya. İpliklere bakın arkadaşlar. Damı işgal etti. Ben de öyle yaparım ki senin gibi.
Ben de benim yapamam.
Mahmut kafan iyi parlıyor ha. Benim geleceğimden parlak kafam var. <laughs> Bir kere vurayım hele gel gel. Gel bir kere bir kere bir kere. Bakalım ses gelsin masat. Sıftahtır bu. Oh. Oh eş. Maşallah maşallah. Hadi Mahmut şunu yakala. Hadi yakala. Ha. Ha. Ha yakala. Yakala. Yakaladı. Hıt, bıraktı. Arkadaşlar. Verdi verdi. Ha takışmış. Aha. Aha. Takıştı valla.
Oo çekiyor.
Aha yakaladılar. Üf. <laughs> Çek çek Mahmut hızlı çek hızlı çek hızlı çek. Çek lan. Çek çek. <laughs> Çek çek.
Tek adam.
<laughs> Aa koparttı valla. Seninki de koptu.
Sanki kopmadı.
Kopmadı seninki. <laughs> Arkadaşlar gördünüz kasmaklıyı koparttı. Bizimki kopmadı ama o da düştü. Bizimki de düştü şuraya.
Geçen sıra verdisi bıraktık.
Gizem oradan çıkart hele. Çıkart çıkart. 12'ni koparttık. Arayın sana Mahmut. Ha bizimki orada. Ha bizimki de kırıldı sanki.
Tut. Kırılsın. Öcümü aldık ama yeter.
Öcünü aldın. İntikam savaşçısı Mahmut. Arkadaşlar.
Bilerim bana kuyruğumu vermediler.
Şu kardeşimizi de video çekelim. Ne oldu, koparttık kasmaklını? <laughs> Mahmut diyorsun ha. Kel Mahmut. Güvercinde de usta olmuş. Şimdi bu kasmakta profesyonel olmuş. Üf. Şu damla bir tanesi kınlatlı uçacak herhalde arkadaşlar, bakın. Kasmaklının boyuna bakın, benim boyumda.
Arkadaşlar inşallah ayaklarım ipimiz karışmaz.
Ha, karıştı.
Karışmaz ya.
İpler karıştı.
Açar ya.
Arkadaşlar bu tür videolar gelsin istiyorsanız beğenin. Biz her türlü video paylaşacağız artık. Yani sayfamızda güvercin içerikleri, ondan sonra vesaire yemek olsun, her türlü video paylaşacağız. Eğlence amaçlı olsun, her türlü paylaşımlar yapacağız yani. Takipte kalın. Değil mi Mahmut Bey? Değil mi? Mahmut Bey sana konuşuyorum.
Efendim? İki daldı ha.
Takmıyorsun ha, bakıyorum ben ha.
İki daldı.
Videoyu kapatacağım, bir şey demek ister misin Mahmut?
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi kasmaklıyı nasıl koparttım.
<laughs> Bir kere daha gül hele. Helal lan sana.